Tamam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Tuğra ile beraber, arkadaşımla beraber bugün sizlerle acı yeme yarışması yapacağız. Şöyle kameraman anne çek bakalım. Ondan sonra arkadaşlar, Tuğra kazanırsa ben ona 1 lira vereceğim. Ben kazanırsam Tuğra bana 1 lira verecek. <laughs> Tamam şimdi.
Ben iddialıyım. 1 liramı alacağım.
<laughs> Tamam, başlıyoruz şu anda. Başlıyor musun?
Tamam.
Hadi.
Acıdan almıyor musun?
Vallahi ya,
Acıdan al, acıdan. Hadi hadi.
Sıkıntı. Şunu alayım. Şu güzel.
Oha Toprak.
Bunlar da acı değil mi?
Onlar değil. Toprak. Yutamazsın. Helal.
Ben daha fazla yediğimi düşünüyorum. Ben 7 tane yedim.
Ben saymadım. Kamera kayıttan bakacağız. <laughs>